Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz hayvanı büyütme videosu çekeceğiz. Bunun ismi Reeox. Bunun büyümüş halini asla göstermedim. Hani belki bir tane videomda göstermişimdir ama bunda hiç mi hiç göstermedim. Boyadım güzelce bu hayvanımızı. Dişlerimiz yeşil yeşil. Yok da beyazmış. Ha yok, yeşilmiş lan. Şimdi bu hayvanı bugün büyütmeye çalışacağız. Derken biri var orada. O ne? Uf, tehlikeli o. Şimdi bir gruba katılalım ilk önce. Şu iyidir. Şuna da istek at. Şuna da, şuna da. Tamam, birini kabul ettiler. Nerede lan bunlar? Ha bu arada Sonarya'ya yeni hayvan geldi. Mesela Primal takip videoları da gelecek demiş miyimdir hiç hatırlamıyorum. Primal takip edi Indoraptor gelmiş. Bu hayvanda böyle ağzı dev gibi olan bir şey gelmiş. Anlamadım ben de. Ha bu arada Ark videoları gelecek dedim. Ark videoları gelemeyecek. Arkadaşlar bildiğiniz üzere benim bilgisayarın RAM'i çok az. Hani hiç söyledim mi bilmiyorum ama RAM'i 500. Ve oynadığım oyunların her an toplam şey 2 GB falan. Ha, yok. 500 GB. Benim oynadığım oyunlara göre 2 TB falan olması lazım. Hani bilgisayar o yüzden çok fazla yoruyor. Bir de çok ısınıyor. Bunun yüzünden şunu yapmaya karar verdik. Hani yeni RAM alana bakıyorum şu anda arada. Hani yeni RAM alana kadar Ark videoları gelmeyecek. Zaten kanala o zamana kadar bir hani bir aralık bir ara vermeye çalışacağım. Ben bunun haberini de size şeyler Instagram'dan falan yazıp haber edeceğim size. Burada Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Daha yeni açtım. Dayı bunlar nerede amına koyayım? Bana mı bulaşıyor? Öncelikle çöle gideceğiz de biz çölde... Ben malım. O bana geliyor. Abi bana geliyor.
Bu ne oğlum? Bir bug girmiş oyuna. Şöyle bakın, yuvalara tıkladığınızda sadece yumurta yok, yumurtasında da değil. Sadece bu karakterler görünüyor nedense. Bu ama buraya gelince sadece hayvanları görülüyor. Bilmiyorum neden böyle bir şey yapmışlar. Ve oyunda bir bug oldu. Kesin bug var. Yani neden ben şu yuvalara gelince şöyle bir şey görmek zorunda mıyım? Yağmur. Kaçlık? 50'lik tam. 50'lik olunca yükselmiyor da su. 100'lük olunca yükseliyor. Al işte. Yağmur, dondurma. Dondurma gitti. Şu şey eklenmiş görülüyor burada. Aha bir kişiyi gördük. Feather Gigi. Artık oraya girdiğimizde görülüyor. Ben bu hayvanın vuruşundur bir şeyindir hiç bilmiyorum şu anda. Bu ne oğlum? Bunu ayarlardan baktım. Ayarlardan da kapatma yok bu arada. Geçmiş olsun ya. Ha bu arada yeni gelen hayvan şöyleymiş bakın. Şöyle bir şey, dev gibi ağzı. Şundan kaçalım. Ha bak. Bize Feather Giga az önce su altındaydı. Geçmiş olsun, Feather Giga buradan çıktı. Ben oyundan çıktı zannettim. Ölmüş adam. Ya Feather Giga o değilmiş ama. Dur bir dakika, ne? O benim tanıdığım. Sarko mu saldıracak? Abi burası niye bu kadar kalabalık? Kalabalık kalabalık. Aklıma soğuk bir espri geldi de yapmayacağım be dayı. Bu bok da herkese saldırıyor. Büyümüş hali de şöyle arkadaşlar. Yani ben onu 7500 vermem. Zaten hayvan 750'lik veya 75'lik olacak. Büyük ihtimalle 75'lik olacak. 75'im olsa da almam. Bu kim? Ana.
Buna Glimmerting gelirse mutasyon olarak bu felaket olacak. Ha bak bak koşuyor, bak şey gibi koşuyor. King Kong, King Kong. Ben bunun statlarına bakmadım, en son bakalım. Veya dur bakalım hemen. Diyeceğim de doygunluk var. Aa, uğraşamam. Şimdi bu grup çok hatalı. Bu gruptan çıkalım. 8 S tamam. 7. Götünü sikeyim. Grup bayağı dolu dolu bu arada. Ertan kim? Ertan, Ertan, Ertan. Yanında biri daha var. Sonu GH ile bitiyor. He, o da mı o? İki tane varmış lan şurada. Böyle tırmanabiliyor muydu lan? Bunların yuvası varmış be dayı. Ertan. Evet. Erhan, Erhan, Erhan. <laughs> Ha biri Glimmerting'li olan, diğeri de Glimmerting'siz olan. Büyük ihtimalle Ertan'ın yavruları böyle. Oğlum sen ne korkunçsun be dayı. Çat atla. Şuna uzak dur. Bananita, Dolphinita. Bunlardan nedense korkuyorum ben. Abi kuyruktan vuruluyor mu? Ananı satayım, vuruluyormuş. Burada ikinci seviyeye geçtik ve havalı olduk ya. Ne bu? Hız takviyesi. Ha bu arada videodan önce Hallucinix'im öldü. Ben bir daha kasacağım Hallucinix'i. Adamlardan biri rak yaptı, öldü. Var ya, video öncesi oldu en azından bu olay. İşte videoda olsaydı yayınlayacağım her türlü ben bu videoyu. Ana avrat başladım adama. Şunu öldürdü. Ne? Bu nasıl yüz? Yenilik geldi kesin. Onluğa inecek bu. Net.
Annem banyoya dedi. Koştum baktım GBD. Bıdı bıdı eğlence. Eğlenceli. Oh my god. Bok. Bok. Bok bok bok. Şimdi şuraya yoksa büyütelim. Şey alanına gideceğiz arkadaşlar. Ona da ayrı bir video çekeceğiz. Kaç oldu yaşımız? 42. İyi düştü. Bizim vuruşumuz kaç? 8. İkinci seviyeye göre iyi de şundan korkuyorum. Şu çok güçlü bu arada, 450'lik bir hayvan. Kaç vuruyordu unuttum. Abi 200'e bunu alacağıma gidip Hallucinix alaydım keşke. Malım ben. Veya bakın Hallucinix yerine ne alabilirdik? Ay 200'lük Reox yerine. Şimdi şuna bir kere 200 verilmez. Buna da 200 verin yani gidip alanlar maldır aga. Buna da vermem. Buna da vermem. Bunu ama bakın mesela paket değil. Heh, şuradan alınıyordu görevlerden. Görevler zamanla bölümünden şu anda bunu alabiliyorum ben. Bu gerçekten çok iyi. İki tane kaldı. Bunun için bir tane uçuş hayvanı ayarlayacağım kendime. İki tane bulursak bu envantere geliyor ve gerçekten bu hayvan çok güçlü. Öldüreyim la. Öldüreyim la seni. Okucu kucu kucu kucu. Vurursam ben de saldıracağım. Yüklenmiyor ki dayı. NPC olduk anasını. Abi bunun yerine Galerian alaydık. Sen nesin? Kuyruğa bak ama. Şuna saldırsam alırım bu arada. Saldırayım mı? Fullenelim, saldıralım.
Ama Minavi var. Ağzı alıp çat çut çat çut çat çut. Ağzı alabiliyorsam alıp vuracağım. Şu da aynı. Ona Raptor'a benziyor dayı bu. Ne bakıyorsun? Neye baktın kardeş? Son bir daha evrimleşirsek bunun iki katı olacağız. Bakın. Görünüşünde görmüş olduğunuz, hadi bakayım. Spoiler vermem ama videonun başında. Korktum lan. Veya dur, burası biraz yamuk. Bir şey diyeceğim, ben karnımı doyuramamışım. Nasıl oluyor? Et bitmiş çünkü. Seni kapabiliyor muyum? Seni kapabiliyorum. Şunu kapayım da öldüreyim. Hadi şunu öldürecektim ama benden fazla vuruyor. Öldüremiyorum ki ya. Et yok, et. Ne oluyor lan? Anayı da tutabiliyoruz. Ama ben onları tutmak istemiyorum. Kanka et yok ya. Ama şunu tut öldür. Şurada bir şey vardı. Tutup bir şey öldürmem lazım benim. Ah tamam, evrimleştik bakın. Şimdi deneyelim bakalım tutabiliyoruz mu? Yattığı için büyük ihtimalle. Peki sen yo, oturunca bunu kapabiliyor. Yaşam sürüyormuş şu. Evet. Bana geliyor.
Böyle bu hayvanların yanından geçerken onlara bakacaksınız arkadaşlar, yoksa götünüzden kapıyorlar. Bir de o hayvan 600 vuruyor. Benim envanterde var biliyorum çünkü. Ve 50 paraya alınabilecek en güçlü su hayvanı. Su hayvanları kara hayvanlarından nedense daha güçlü. Burada da et yok. Burada biri var net. Suyun altında biri mi var lan? O ses kimden çıktı? Ne alsak? Ya şunun ben videosunu çekecektim, çekemedik. O zaman bununkini çekelim bir de. Şuna almayacağım. Şu iyi bu arada. Veya Merorlak mı? Yok ya. Bu. Bunlar para kasmak için alıyorum. Şakadan şaka yarak işte. Bir 50 paramız olsun daha iyi.
Abi şöyle bir şey bak. Şöyle fotoğraf çekiyorum. Alın kullanın. Kaydet. Hem şöyle fotoğraflarımız var arkadaşlar. Bakın. Bu hayvan olacağız. Bak bak. Ya Forsaken'da. Neyse bugünkü video bu kadar olsun. İkinci video geliyor şimdi. Bye bye.